Şimdiki sorumuz bilim-kurgu filmleriyle alakalı. Büyük bir çoğunluğumuz bilim-kurgu filmlerini saçma buluyor. Ahmet Bey bunu onaylıyor, Yunus Bey ise reddediyor.
Çok şey oldu ama yani. Tam tersi olsaydı iyiydi de yapacak bir şey yok.
Belki bilerek seçilmiş sorulardır.
Ben onaylıyorum değil mi?
Belki bilerek
Abi.
Ben onaylıyorum değil mi?
seçilmiştir. Evet, siz
Evet.
Ben bir kere
onaylıyor. Hayır, siz bilim-kurgu filmleri saçmadır tezini Ahmet Bey onaylıyor.
Ben diyorum saçmadır.
Evet, saçmadır.
ben saçma değildir diyorum.
Sen saçma değildir diyorsun.
Evet.
Bence saçma değildir.
Pardon, siz.
Bence saçma değildir. Neden? İlk önce bir örnek vereyim.
Abi o bence saçma değildir demekle olacak iş mi ya?
Patlatmayalım mikrofonu.
Örnek vererek anlatmak istiyorum. Mesela benim en sevdiğim sahnelerden birisi. Şöyle yaparak mermiden kaçan bir hani Matrix sahnesi vardır şimdi.
Matrix filmine gönderme.
Hepiniz bilirsiniz. Bu nasıl saçma olabilir? Yani anlık gelen karşıdan birisi sana silahı doğrulttuğunda hani şöyle sıyrılabilirsin o mermiden. Bu gayet insani.
Nasıl sıyrılabilirsin?
<laughs>
Mermi saatte neredeyse 1000 kilometre hıza ulaşıyor.
Ama hocam uzaktan sıkıyor yani.
Abi arada 5 metre falan var.
1000 kilometreden sıkıyor belki hani.
Abi <laughs> 1000 kilometreden sıksa bir saatte gelir.
Bu hani baktın hocam bu geliyor, sıyrıldın. Yani bu mesela şu an film aklımda yok. Falsolu mermi atılan hani böyle merminin Wanted evet.
O Wanted filmi, evet Wanted filmi.
Orada mesela bu fizik kurallarında var yani topa da vurabiliyorsun, anladın mı? Topa vuruyorsun, falsolu olarak gidiyor. Mermiyi de o şekilde atabilirsin yani.
Topla merminin fiziği aynı diyorsunuz yani.
Bu gayet atış yani. Onda nasıl ayak içi vuruyorsun? Bunda da el içi atıyorsun. Yani bence gayet mantıklı hareketler
El içi. Evet.
Evet,
bunlar.
Abicim öncelikle Matrix filminden
sizi dinlemek istiyoruz.
Evet.
başlamak istiyorum. Kesinlikle saçmalık. <laughs> Bana bunu dedirttiniz, helal olsun. Kesinlikle saçma. Tamam mı? Yok işte gerçek dünyada yaşamıyormuşuz da işte robotların bize hayali bir dünya sunduğu bir dünyada yaşıyormuşuz da.
Uzaylılar mesela, anladınız mı? Bir önceki konuda.
Uzaylı değil, robotlar, insan üretimiydi onlar.
İşte paralel evrende yaşıyor olabiliriz şu anda.
Neyse abi, mermi dediğin olay, tamam mı?
Evet.
Silahtan çıktığı anda ilk saniyelerde yanlış bilmiyorsam 400 kilometre, açıldıkça hızı artar, 1000 kilometreye kadar çıkıyor.
Hocam bu kadar derin bilgiye nasıl sahipsiniz bu silahla?
Babam Trabzonlu. <laughs> Neyse, bu çıkış esnasında abi bir insanın, hocam bir insanın böyle refleksler yaparak böyle refleks, bak şimdi <laughs> tekniği mi var?
<laughs> Nasıl hocam? Hocam öyle değil o. Onun tekniği var böyle. Anladın mı? Öyle böyle olmaz tabii ki, o doğaçlama olur mu öyle?
Şimdi böyle
Bak şu sağ elden bir başlayacaksın, tamam mı?
tamam.
Bunu bak, bunu verdiğin anda vücut kıvrılıyor zaten.
<laughs> Tamam.
O öyle böyle olmaz yani.
Neyse hocam, tekniğini de bilsen, tamam mı hocam?
Evet.
1000 kilometre gelen bir demir parçasından refleksle kaçamazsın.
Hocam bunun eğitimleri var.
Sen onu algıla
Matrix'te o sahneyi yaşayan insanla birebir muhabbetim var. 6 yıl boyunca Neo 6 yıl boyunca buna çalıştı.
Neo'yla. Neo'yla.
6 yıl yani.
Niye? Filmde daha gerçekçi olsun diye. Adama dediler ki orada aldı.
Ama bak kendi kendi ağzınızla dediniz. Filmde daha gerçekçi olsun diye.
Evet, daha gerçekçi.
Neden? Çünkü bunlar gerçek değil. Tamamen saçmalık abi. Bilim kurgu diye bir şey.
Orada sadece Neo'ya info veriliyor.
Mesela Yüzüklerin Efendisi.
Evet.
O da bilim-kurgu. Var mı?
Evet.
Elfler var mı? Hani oğlum elf gösterin bana.
Hocam olmadığını nasıl bilebiliriz? Yani haberlerde mesela örnek verelim ki haberlerde
Bir şey. Ekvador'da.
Ekvador'da ormanların içinde hiç bilmediğimiz kabileler var mesela.
Elfler yaşa. Hangi masal hocam bu? Kabileler.
İnsanlar mesela ne teknolojileri var ne başka bir şeyleri var. Dünyayı yaşadıkları ağaçlardan ibaret biliyorlar. Biz daha gelişmiş insanlarız diye.
Tamam hocam, Star Wars.
Hocam, hocam uzay bu.
Işın kılıcı.
Yani neresinde ne olduğunu bilemeyiz yani. Belki orada ışın kılıcı teknolojisi geldi bize gelmedi yani. Bu yıllar önce, şimdi 20 yıl önce.
Abi şimdi
20 yıl önce.
tamam.
Görüntülü telefonlarla görüntülü konuşabileceğimiz aklımıza geliyor muydu hocam?
Gelmiyordu hocam.
Işın kılıcı gibi bir şeydi bizim için ama artık görüntülü konuşuyoruz. Bundan bir 20 yıl sonra belki fiziken gideceğiz dememe kalmadı. Haberlerden aklıma geldi şimdi yine. İnsanın birebir vücudunu yansıtarak sunum yaptırdıkları haber hatırlıyorum ben.
<laughs> Var bir Bir dakika hocam.
Aynı ayakta orada duruyormuş gibi anlatıyordu hocam yani. Bu yani 20 yıl sonra belki adamlar bizden 20 yıl ileride. Işın kılıcı var yani orada.
Nerede hocam? Nerede? Nerede? Hadi göster. Hadi hocam koy ortaya koy hocam yani.
Kainatın hocam şu an o ağaçlardan birbirine atlayanlar da bunu anlatıyor orada birbirine. Ne görüntülü konuşması ha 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 yapıp bize gülüyorlar hocam. Birisi onlara dedi mi bu tepkiyi veriyor hocam. Hu ha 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 diyor.
Hocam mesela Yüzüklerin Efendisi'nde Hayalet Ordu vardı mesela.
Öyle anlaşıyorlar. Evet. Evet.
Nerede? Hayalet Ordu ne abi? Hani tamam dediğin şeyleri hani insan teknolojisi yapsın.
Hocam. Evet.
Hadi Hayalet Ordu yap. Hocam yapamaz.
Hocam belki bizde işleri yok. Yani Hayalet Ordu'nun şu an bir görevi var yani.
Lanetliler filmde hocam. Onda hala lanetliler.
Hocam başka bir yerde görevleri var yani bizle muhatap olmak zorunda değiller ki.
Hangi evrende o? <laughs> Hangi evrende?
<laughs> Koordinatlarını bilmiyorum hocam ama illaki bir yerdeler yani. Ben hayalet avcılarına da inanıyorum.
Hayalet Avcılar, Ghostbusters.
Hayalet avcıları diye bir team var yani.
Evet.
Ben bunlarla büyüdüm. Onların belgeselleriyle, bakın çizgi film demiyorum.
Tamam.
Belgeselleriyle.
Belgeselleriyle. Discovery Channel'ın değil mi?
Bunlar gerçek.
<laughs> En sevilen belgeseli. Ghostbusters belgeseli.
Evet. Teşekkür ediyorum hocalarım.
Gayet ciddi sunumunuz için teşekkür ederim bu arada. Ciddi bir program olduğu için
Münazara
Evet,
evet
programı oldu.
evet.
teşekkür ederim.
Ciddi bir program bu program.
Evet, evet. Evet.
Lütfen.
Evet hocam.